Arkadaşlar bugünkü videomuz kadar. Bugünkü videomuzda sizinle arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi size onu göstereceğim. Mesela diyelim abone kişileri. Şu an yani çok sevindim. Yani izleyicimiz artık bir milyar doksan dokuz izleyicimiz var. iki milyara da yetişeceğiz arkadaşlar. Destekleyin, edin, abone olun, like atın. Desteklerseniz arkadaşlar çok size teşekkür edeceğim. Yani destekle, abone ol, like at, yorum at. YouTube kanalınız varsa abone olacağım, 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 olacağım arkadaşlar. Neyse, abone sayımız yükselsin. Sizin kanalınız var mı? Yorum atın abi, benim kanalım var, benim kanalım var, benim kanalım var deyin. Ama like atacağım, abone olacağım. Kötü video da çekmeyin arkadaşlar. Kötü video çekenlere like atmayacağım arkadaşlar. Like atmayacağım. İzleyeceğim, bakacağım ama like atmayacağım. Tamam mı? Yorum atın. Ben de ben de YouTuber'ım. Ben de YouTuber'ım deyin. Ben ona gireceğim, bakacağım. Ama değilse olmaz yani. Bay bay. Mesela diyelim arkadaşlar üç yüz abonesiz. Ben mesela diyelim dokuz yüz doksan beş aboneyim arkadaşlar. Siz ne yapardınız? Yani siz izleyici bir izleyicisi var adamın, kaç abone? Aboneyi dört yüz falan abone ama izleyicisi çok az. Onu size söyleyeceğim hemen arkadaşlar. Göstermemi isterseniz göstereceğim arkadaşlar. Ama bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Bye.